Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. Dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
Gora Tips TV ekranına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 17 Temmuz analizlerini yapacağız. Bugün sizin için toplamda 9 tane maç seçtim. Norveç Ligi'nden, İsveç Ligi'nden, ne bileyim kupa maçları falan var. Bunlardan 9 tane maç seçtim. Bunların yanında arkadaşlar biliyorsunuz gece MLS karşılaşmaları var. Amerika Ligi'nin karşılaşmaları var. Ondan sonra Norveç 2. Ligi, İsveç 2. Lig gibi şeylerde takımlar var. Cumartesi günleri biliyorsunuz çok fazla bu tarz karşılaşmalar oluyor. Bunların arkadaşlar değerlendirmesini şeyde yapacağız. Ana bir tane Telegram grubumuz var biliyorsunuz. Ücretsiz, herkesin katılabildiği. Açıklama kısmında da linki var. Oradan kayıt olabilirsiniz. Orada arkadaşlar bunların değerlendirmesini yapacağım. Yani değerlendirmesi derken analiz şeklinde değil de indeks maçlar şeklinde. Bunları bir şey yapacağım. Açıklama ekleyerek de söylerim hangilerini seçebilirsiniz falan diye, kombinleyebilirsiniz diye. Gidip oradan da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu maçları. Biliyorsunuz MLS'de falan da güzel kazanma oranlarımız var. Bence kaçırmayın derim. Ana Telegram grubumuza dediğim gibi açıklama kısmından gelebilirsiniz. Bunun dışında bir tane de VIP Telegram grubumuz var. Biliyorsunuz bunlara bir tane kampanya başlattık arkadaşlar. Bu ana ya VIP Telegram grubunda normalde aylık 50 lira giriş ücreti oluyordu. Şimdi arkadaşlar aylık 50 lira yerine 50 lira 2 ay bulunabiliyorsunuz. Biliyorsunuz önümüzde birazcık daha böyle kısıtlı programlar olduğu için yaymak istedim açıkçası. Hani ligler genel olarak başlayana kadar, bu yüzden 2 aylık 50 lira yaptık arkadaşlar. Bu şekilde gelmek isterseniz Instagram adresimize de şurada şey var. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar bize. Lafı da fazla uzatmayayım artık arkadaşlar. Başlatayım istiyorum. Hemen şuradan şeyimizi başlatalım. Ekran kaydımızı başlatalım. Bu arada arkadaşlar analizlerimi beğeniyorsanız bir yorum, bir like atarsanız gerçekten çok memnun olurum. Bunun dışında hani kanala abone olursanız gerçekten çok memnun olurum arkadaşlar. Bu şekilde bizi desteklemiş olursunuz. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Golvar.com ne diye soracak olursanız arkadaşlar golvar.com ünlü YouTuber'ların, tipster'ların şeylerini paylaştığı, bahislerini paylaştığı bir site. Buradan ücretsiz bir şekilde yararlanabilirsiniz. Herhangi bir kısıtlaması şeyi yok, para istemiyor sizden. Buradan gidip bakabilirsiniz. Bunun dışında golvar.com'un arkadaşlar bir canlı Telegram grubu var. Ona da açıklama kısmındaki linkten üye olabilirsiniz diyorum. Ve şuradan kapatalım sitemize ve maç koliye gelelim arkadaşlar. İlk olarak Malmö maçından başlayacağım.
Hızlı hızlı geçeceğim, fazla tutmayacağım sizi. Malmö maçında arkadaşlar ben direkt KG var bekliyorum. KG var neden bekliyorum? Baktınız arkadaşlar Malmö hafta içi bir maça çıktı. Şey maçına Riga ile bir karşılaşma oynadı. Riga ilk karşılaşmasını 1-0 kazanmıştı. İkinci karşılaşmada Riga'da 1-1 berabere kaldı. Bu yüzden bir yorgunluk var açıkçası Malmö'de ama Malmö arkadaşlar her zaman gol atabilen bir takım baktığınızda. Hani Malmö yine yorgunken İK Sirius'e karşı oynamıştı ve 4 tane gol atmıştı. Yani Malmö gerçekten çok kolay gol atabiliyor. Bu karşılaşmada da gol atacaktır aslında. Degerfors da bence gol atacaktır. Baktığınızda 10 maçta 13 tane gol atmış, 13 tane kalesine gol görmüş. Özellikle evinde iyi işler çıkartabiliyor. Bu yüzden ben iki takım da gol atabileceğini düşünüyorum açıkçası. KG var, mantıklı bir tercih. Bunun dışında Asana Ranheim karşılaşmasından bahsedeceğim arkadaşlar. Baktığınızda ben bu karşılaşma için 2.5 üst tercihine gireceğim. Gerçekten güzel gözüküyor karşılaşma. Baktığınızda Asana arkadaşlar 11 maçta 13 tane gol atmış. Ranheim ise 11 maçta 15 tane gol atmış. Kalesinde de toplamda 17 tane gol görmüş. Asana son karşılaşmasında Hamkam'ı ezdi ezdi biçti. Yani ben hiç beklemiyordum Asane'nin böyle bir şey yapabileceğini. Çünkü Asana bayağıdır yeniliyordu. Hamkam'a karşı gerçekten müthiş bir oyun sergiledi. Asana genel olarak gollerini uzaktan atıyordu. Hamkam'a salladı salladı dur. Yani iki tane salladı ama yani Hamkam gerçekten bu ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Totalde 7 tane gol yemiş şu ana kadar. Asana ile birlikte 9 oldu bu arkadaşlar. Dediğim gibi bu maçta ben 2.5 üst bekliyorum. İki takımdan da goller gelecektir bence. 2.5 üst en mantıklısı. İK Stars Raufoss karşılaşmasından bahsedeceğim. Arkadaşlar bu karşılaşmada da ben yine bol gollü bir karşılaşma olarak bekliyorum. Baktığınızda hani 3.5 üst 4.5 üste bile çıkabilecek bir karşılaşma aslında 2.5 üste ben yöneleceğim tabii ki de. Daha banko olana. Hani isteyenler ilk yarı 1.5 üste yönelebilir, 1.86 oranı var. Ama genel olarak yani anlayacağınız bahislerden ben bol gol bekliyorum bu karşılaşmada. Her türlü gollü şeyleri alabilirsiniz bu karşılaşmada. Bahisleri alabilirsiniz. Dediğim gibi ben 2.5 üstü alacağım ve çekileceğim. 1.33 oranı var arkadaşlar İK Stars ve Raufoss karşılaşmasında. İK Stars yani genel olarak gol atabilen bir takım. Kalesinde de çok fazla gol yiyor onlar da. Hani şu şekilde karşılaşmalarını da göstereyim ben size. Yani baktığınızda en son Kufamos'ya karşı 2 tane attı ve kazandı gerçekten. Ondan sonra Katamaran'dan 4-7, Stronum'dan 3-2-7, Brian'dan 3-7. Yani bu şekilde karşılaşmalar var. Ben burada da yine bol gol bekliyorum açıkçası.
Daha sonra Sogndal Grorud İl karşılaşmasından bahsedeceğim arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada da yine bir bol gol beklesem de hani yine 2.5 üst çıkabileceğini düşünsem de ben ev sahibine kazanabileceğini düşünüyorum açıkçası burada. Sogndal İl arkadaşlar gerçekten iyi bir takım. Baktığınızda evinde de iyi işler başarıyor. Hemen şu şekilde ben size karşılaşmalarını da göstereyim arkadaşlar. Evinde hani 5 karşılaşmada sadece bir tane yenilgileri var. Bu yüzden hani çifte şansa da yönelmek isteyenler yönelebilir arkadaşlar. Grond Irland'da hani 5 maçta sadece bir tane galibiyeti var. O da Raufoss'a karşı. Bu yüzden Sogndal İl evinde ben kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Yani bunun dışında 2.5 üstlere gideceğini düşünüyorum. Yani baktığınızda Norveç 1. Liginde her zaman ben size söylüyorum çok fazla gol oluyor. Bunları kaçırmayın. İlk yarılardan bahis alabilirsiniz. İlk yarı 0-5 üstleri kaçırmayın. Ya da hani 2.5 üstleri falan deneyebilirsiniz. Bu yüzden gerçekten Norveç 1. Lig güzel şeyler yaratıyor bize. İmkanlar yaratıyor. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Daha sonra Oulu HJK Helsinki karşılaşmasından bahsedeceğim. Ben bu karşılaşmada arkadaşlar 1.26 orandan isteyenler HJK Helsinki deneyebilir. Bunun dışında ben 1.5 üst 2'yi deneyeceğim arkadaşlar. Baktığınızda 1.46 oran veriyor bize. Oulu bu ligin en kötü takımlarından bir tanesi. Hatta şu an ligin dibinde. Toplamda 7 tane gol attı. 21 tane de kalesine gol gördü. HJK Helsinki'de son eleme maçlarında izlediniz mi bilmiyorum. Yani çok kolay gol atabildi. Bir anda ilk yarıda 3 tane falan gol attı. Gerçekten iyi işler başardı. O karşılaşmayı 4-0 yemiş, şu şekilde göstereyim. İlk yarıdan arkadaşlar 3 tane golle müthiş iş başardı. Ben bu karşılaşmada da yine bu seriyi sürdüreceğini düşünüyorum. Baktığınızda zaten 10 maçta 11 maçta 10 tane galibiyeti var. Buradan da kesinlikle bir galibiyet çıkartacaktır. Banko tercih olarak maç sonucu 2 isteyenler de dediğim gibi 1.5 üst 2 değerlendirebilir bu maçta. Daha sonra Zenit Lokomotiv Moskova maçından bahsedeceğim. Burada arkadaşlar iki seçenek sunacağım size. Ben açıkçası fazla gol olacağını düşünmüyorum ilk olarak bu karşılaşma. Neden diye soracak olursanız çünkü bir Süper Kupa karşılaşması, hani kupa karşılaşması olsa ne bileyim Rusya Kupası olsa mesela okey, hani fazla gol çıkabilir, iki takım da şey yapmayabilir ama hani kupa karşılaşması derken kupayı alabilecek bir şeydi. Son maç değil, final karşılaşması değil, alt maçlarda. Ama burada hani bu maçın sonunda alınacak bir kupa var. Yani Zenit de kazansa, Lokomotiv Moskova da kazansa kazanan takıma verilecek bir kupa var. Bu yüzden önemli bir maç aslında. Bu yüzden ben fazla gol çıkacağını düşünmüyorum. Bu karşılaşmanın arkadaşlar 3.5 altına 1.25 oran vermişler. İsteyenler değerlendirebilir. Hani 4.5 alt da olabilir. Yurt dışı sitelerinde falan böyle birazcık daha yüksek oran verirler. Burada 1.07 oranı var ama bence düşük oran verirler, daha yüksek oran verirler diye düşünüyorum. 1.15, 1.20 oran gibi. Bunun dışında arkadaşlar ben Taraf bahisi, gol bahisinin yanında Zenit'in kazanabileceğini düşünüyorum. Zenit gerçekten iyi bir takım. Bu Rusya Ligi'nin sağlam takımlarından bir tanesi zaten Zenit'i bilirsiniz. Aralarında kadro kalitesinde de fark var. Mesela Zenit'in kadro değeri 120 milyonken Lokomotiv Moskova'nın arkadaşlar 60 milyon bir kadro değeri var. Baktığınızda böyle şeyler de ön plana çıkıyor aslında bu karşılaşmalarda. Bu yüzden hani ben Zenit'in kazanabileceğini düşünüyorum. Son karşılaşmasında zaten şu şekilde göstereyim ben size, 6-1 Zenit kazanmıştı. Evet, hani bol gollü olmayacak bir karşılaşma demiştim. Bu şey karşılaşmasıydı. Kupa diyorum. Lig karşılaşmasıydı ama hani yine ben Zenit'in kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonucu birden değerlendirebilirsiniz. Odds BK Viking karşılaşmasında bunu da yine hızlı hızlı anlatayım. Odds BK Viking'de ben KG var bekliyorum arkadaşlar. Baktığınızda 1.36 oran. Yani Viking olunca zaten bir KG var, bir 2.5 üst herkesin kafasında canlanıyor. Baktığınızda arkadaşlar şu şekilde zaten bakabilirsiniz. Son kaç karşılaşması? 5 karşılaşmasından 3 4 arkadaşlar KG var bitmiş. Odds BK da son karşılaşmasında evet Molde'ye karşı kötü bir mağlubiyet almasına rağmen Odds BK gerçekten iyi işler başarıyor ve defansı sağlam bir takım ve gol atabilen bir takım. Yani Rosenborg karşılaşmasında falan bunu görmüştük zaten. Dediğim gibi ben açıkçası burada iki takım da gol atabileceğini düşünüyorum ve iki takım da dediğim gibi gol atacaktır. KG var'a girecektir. 1.36 oran, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Sarpsborg Bodo Glimt maçından bahsedeceğim. Ya Sarpsborg'u Bodo Glimt ben size sürekli analiz ediyorum çünkü bu aralar çok fazla maç oluyor. Neden analiz ediyorum arkadaşlar? Yani şey şimdi Bodo Glimt neden diyorum da şey yani hani nasıl analiz ediyorum diye söyleyecektim. Hani nasıl analiz ediyorum arkadaşlar? Hani Bodo Glimt'in şu an önemli sakatları var. Özellikle hücum anlamında iki tane oyuncusu eksik. Bir tanesi sezonu kapattı. Bir tanesi de hala daha dönmedi. Bu yüzden Bodo Glimt çok kötü bir sezon geçirmeye başladı. Çok iyi başlamıştı aslında. Bu yüzden arkadaşlar ben Bodo Glimt'in burada fazla gol atabileceğini düşünmüyorum. Sarpsborg da o kadar fazla gol atabilen bir takım değil. Açıkçası puan durumundan göstereyim ben size, 11 maçta 8 tane gol atabilmiş bir takım. Yani Bodo Glimt'e aldanıp aslında hani kazanabilir diye çok fazla oran vermişler. Bence hani taraf bahisine falan girilmemesini öneririm. Hatta maçın böyle 1'den 0 gibi bir skorla bir tercihle bitebileceğini düşünüyorum. Baktığınızda güzel oran alabilir. Hatta öğrenci kuponlarında bir sıfırda deneyebilirsiniz. 2.96 orandan, 2.95 orandan arkadaşlar. Ama bence bu maçın oluru arkadaşlar 2-3 gol. Yani o verdiklerim birazcık daha sürpriz şeylerde, sürpriz tahminlerde. Bence bu maçın oluru 2-3 gol. Ben Sarpsborg'dan da fazla gol beklemiyorum. Bodo'dan da fazla gol beklemiyorum ama 1.5 üst çıkacaktır. Yani 2-3 gol bandında bir karşılaşma çıkacaktır diye düşünüyorum. Son karşılaşmamız Legia Varşova. Legia Varşova'yı arkadaşlar şeyde izledik.
Eleme maçlarında izledik biliyorsunuz, Bodo ile maç yapmıştı ve iki maçta çıktıkları iki maçta da ben size Legia Varşova'nın kazanabileceğini önermiştim. İkisinde de kazandık arkadaşlar. Güzel oranları vardı. Özellikle ilk maçta 2.50 oranı falan vardı. Dediğim gibi arkadaşlar Legia Varşova'nın bu seneki şeyleri güzel. Transferleri güzel. Santraforları iyi iş yapıyor. Baktığınızda yine bir kupa maçı, Süper Kupa maçı. Bu yüzden iki takım da açıkçası bu Süper Kupa isteyecektir ama bence önde olan taraf Legia Varşova olacaktır. Yeni aldıkları Azerbaycanlı forveti Emre ile birlikte ben yine goller bulacağını düşünüyorum. Baktığınızda arkadaşlar 1.68'den Legia Varşova galibiyetini ben size öneririm. Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ama açıkçası ben bunu ideal kuponlarda falan kullanmak istemiyorum. Birazcık daha sürpriz bazlı kuponlarda değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Hani baktığınızda mesela sürpriz bazlı ne olabilir? Az önce Bodo maçı dedim mesela. Bodo maçına 0, Legia Varşova'ya da maç sonucu birden güzel bir sürpriz kupon olabilir aslında. Yani bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hatta buna ek Zenit 3.5 alt 1'i de arkadaşlar bir şey yaparsanız böyle bir anda 7 orana falan çıkar, 7-8 orana falan çıkar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir 10 lira falan atsanız 80 lira 90 lira tertemiz para. Hatta daha fazla oran oluyor galiba. Şu an hesaplayamadım oranı da, daha fazla oran çıkıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında nasıl bir ideal kombin oluşturabileceğim diye soracak olursanız açıkçası ben İK Stars karşılaşmasında 2.5 üst, Malmö karşılaşmasında KG var. İkisini arkadaşlar ben bir kombinlerim. Bunun dışında OS BK Viking maçına da alırım. Yine bir kombinlerim arkadaşlar. Bu 3 maçı kombinleyerek oynarım. Ama ben bugün verdiğim tüm karşılaşmalara yine inanıyorum, güveniyorum. Bunun dışında dediğim gibi farklı maçlar da vereceğim ama ana Telegram grubumuza vereceğim. Ve bunun birkaç tanesini de tabii ki de VIP'ye vereceğim. Asıl olanları VIP'ye vereceğim. Tabii ana gruba da vereceğim. MLS karşılaşmaları, gece karşılaşmaları ve küçük karşılaşmaları oradan atacağım arkadaşlar. Oraya gidip üye olabilirsiniz diyorum. Anlatacaklarım bu kadar da benim analizleri beğendiyseniz bir like atarsanız, bir yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.